Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde inşallah halkın sahih inançtan taviz verme nedenlerini göreceğiz. Neden halkımız doğru İslam'dan taviz veriyor? İnandığı kitabın kavline göre hareket etmiyor ve bu inançlarından taviz veriyor. Bunun arkasındaki nedenler nelerdir? Onları inşallah birkaç derste görmeye çalışalım. Bunlardan birincisi cehalet. Evet. Halk dini, halkın algıladığı, kendi kapasitesiyle algıladığı, kitabın dışına taşırılmış halk dini diyebileceğimiz hurafeler ve davetçilerin uyarılarının yetersizliği. Demek ki halkın sahih inançtan taviz verme nedenlerinden birisi bu. Cehalet. Bu cehaletle algıladığı yanlış İslam algısı ve hurafelerle doldurulmuş bir İslam algısı. Bu hurafelerin halkın zihninden, hayatından sökülüp atılması için de maalesef davetçilerin sorumluluklarını yerine getirmemiş olmaları. Halkın bu yanlıştan dönmesi için davetçi hocalarımızın riskten kaçınmaları. Riskten kaçmayacak. Popülist davranmayacak. Yani ben bunu anlatırsam şimdi fincancı katırlarını ürkütmüş olurum, zülfü yara dokunmuş olurum, halkın geleneğinde, halkın örf haline getirdiği dini anlayışında sarsıntılar olur. Hiç kimse yaşamakta olduğunu yanlış bile olsa terk etmek istemez. Onun için ben ağrımaz başımı ağrıya sokmayayım, risk almayayım. Dolayısıyla bu düzen tutmuş gidiyor. Salla başını, al maaşını, kıldır beşini, kurtar başını. Onun için böyle bir felsefeyle görev ifa eden hocaların bulunduğu yerde halkın arasında yanlış inanç ve dinden taviz verme çoğalıp artıp gidecektir. Yani ben vazifesini yapan hocalarımıza hürmet ederim. Onlara diyecek bir çift sözüm yok. Ama risk almadan, popülist davranarak, halktan gelecek tepkiyi düşünerek ağrımadık başını ağrıya sokma olarak görüp neme lazım türünde görev ifade eden uyarıcılara, davetçileredir bu sözlerim.
Halkın cehaletten kurtulmasının yolu doğru dinle buluşturmaktır. Bunu da kim yapacak? Elbette irşat ehli, davetçiler, hocalar yapacak. Eğer yapmazlarsa bu da derinleşerek halk arasında bidat ve hurafe, dinde olmayan şeylerin girmesi ya da dinde olanların çıkarılması alıp başını gider muhterem kardeşlerim. Evet, birinci, demek ki halkın inançlarından, İslami inançlarından, değerlerinden taviz vermesinin nedenlerinden biri neymiş? Cehalet ve bu cehalet içerisinde kalmalarına müsaade eden, göz yuman ve onlara doğru bilgi aktarmayan görevli irşat memurlarımız, hocalarımız, davetçilerimizdir. İkincisi ise halkın dini değerlerinden taviz vermesinin ikinci nedeni siyasi ve baskı ve dayatmalar. Siyasi baskı ve dayatmalar. Resmi din teşkilatları, irtica yaygaraları, derin devletin psikolojik baskı ve sindirmeleri, lası olmayan, hayırı olmayan, yani her şeyi mübah kabul eden, bütün İslam'ın haram kıldığı şeyleri normal helal kabul eden resmi din anlayışı. Halkın değerlerinden taviz verme nedenleri arasına bunları da sokabiliriz. Yani siyasi baskı ve dayatmalarla bunlar oluşuyor tabii. Bir zamanlar Türkiye bunu yaşadı. Yaşadık yani. 28 Şubat süreci diye bir süreç yaşadı bu toplum. Ve o dönemlerde kamusal alanda Allah'ın dinine ait değerleri ifade edemiyordunuz. Başörtüsü efendim dini simgedir. Onun için resmi idarelerde, kamusal alanda bu simgeyle başörtünüzle dolaşamazsınız. Bundan dolayı üniversiteye gitmek istiyorsanız, devletin resmi kurumlarında yer almak istiyorsanız başınızı açacaksınız. Bu siyasi baskı neticesinde halk arasında nasıl bir değer yargısı ortaya çıktı biliyor musunuz? Kardeşim, devlet aç diyorsa açacaksın. Ben bunu kulaklarımda çok duydum. Ya tamam, Allah öyle diyor. Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 31. ayeti kerimesinde Allahu Teala kadınların örtülmesini emrediyor. Ama diyor bak, aynı Kur'an ayetini kullanıyor. Yine Nisa suresinin 59. ayetinde de Atiullah ve atiur Rasul ve ulul emri minkum diyor. Allah'a, Resulüne ve sizden olan ulul emre itaat edin diyor. Bak, ulul emre itaat var. Demek ki ulul emri diyor ki açacaksın diyor kardeşim, açacaksın. Yani elmalarla armutları karıştırma, at izini it iziyle buluşturma olayıdır bu.
Allahu Teala Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve ulul emre, sizden olan ulul emre itaat edin. Allah ve Resul'e itaat eden ulul emre itaat edin. Allah'ın kurallarını uygulayan ulul emre itaat etmek farzdır, gereklidir. Allah'ın emirlerini alaşağı etmiş, Allah'ın emirlerini kamusal alandır, burada yaşayamazsınız diye reddeden, baskı uygulayan, polisiyle cop kullandıran ulul emre itaat etmek zorunluluğu yoktur. La taate fi masiyetillah. Allah'a isyan olan yerde kula itaat olmaz. Onun için muhterem kardeşlerim, bu uygulama resmi ideolojinin siyasi baskı ve dayatmaların neticesinde bir algı gelişiyor. Dolayısıyla diyor ki devlet işi ayrı, din işi ayrı. Dolayısıyla dünya işi ayrı, din işi ayrı. Devlet yapma diyorsa yapmayacaksın. Ulul emre itaat var. İşte bütün bunlar halkın asıl inanması gereken kitabi İslam'dan tavizler beraberinde getiriyor. Bu olgular yanlış olgular. Halkın dininden taviz vermesine neden oluyor ve bu da maalesef kitleler halinde yaygınlaşarak cahil kesimde taban buluyor. Ve o insanlar Allah'ın emriyle kulun emri yan yana geldiği zaman Allah'ın emrini bir tarafa bırakıp işte devlet böyle istiyor diye Allah'a karşı isyan bayrağı çekmiş olan devletin dediklerini yerine getirmenin uygun bir davranış olacağı şeklinde taviz olarak insanımızın hayatına yansıyor. İşte resmi din ideolojisi maalesef böyle bir dayatma yapıyor. Ama muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de teselli eden bir takım ayet-i kerimeler var. Bize düşen tabii çalışmaktır, doğruyu anlatmaktır. Ama Allah-u Teala Yusuf suresinin 106. ayet-i kerimesinde bakın ne buyuruyor. Ve mâ yu'minu ekseruhum billahi illâ ve hum müşrikûn. Evet, onların çoğu şirk koşmadan iman etmezler. Allah'a iman etmezler. Demek ki insanların çoğu şirk koşarak iman ediyorlar. Namaz kılan müşrik olmaz mı? Oluyor işte bak. Allah bize diyor. Ve mâ yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikûn. Onların, o insanların çoğu Allah'a ancak şirk koşarak iman ederler. İşte geçmişin şirki ilkeldi. İlkel şirkti. Yani putlar yapıyorlardı, yontuyorlardı taştan, ağaçtan oyuyorlardı, helvadan putlar yapıyorlardı. Acıkınca da yiyorlardı işin garibi. İlkel bir şirk. Ve bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlar. Biz Allah'a tapıyoruz, Allah'a inanıyoruz. Ama bunlar da bizi Allah'a yaklaştıran aracılardı diyorlardı. Yani taplı o putlara. Ama bugünkü Şirk ilkeseldir. İlke, ilke. İlke olarak, değer yargısı olarak giriyor bizim hayatımıza. İşte din ayrı, devlet ayrı. Din işi ayrı, devlet işi ayrı. Allah'ı bu işlere karıştırma. İfade bu aynen. Allah'ı bu işlere karıştırma. Kamusal alanı Allah'a karıştırma. Sen özelinde istediğin şekilde yaşa. Onun için devlet arkadaş aç diyorsa açacak ya. Kızın, gelinin kimse devlet kademesini görev alacaksa açacak. Üniversitede okuyorsa açacak diyor. Bak bu bir ilke. Bu ilke. Yani siz Kur'an'ın bir kısmına iman edip اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Allah öyle diyor. Siz Bakara suresi 85'te siz kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İşte baskı sonucunda devletin siyasi, resmi ideoloji neticesinde halkta böyle bir değer yargısı oluşuyor. İnsanların çoğu bu sefer ilke olarak Allah'ın hükümlerini yok saymak suretiyle şirk o. Allah'ı bazı işlerini karıştırıp bazı işlerine karıştırmamak demek şirk o. Allah'ı inkar etmek demek değildir. Allah'ı bazı işlerine karıştırmayıp da buraya Allah'ı karıştırma buraya. Bu devlet işine karıştırma. Mahkemeye karıştırma. Parlamentoya karıştırma. Dolayısıyla Allah'ı camide hallet. Mezarlıkta hallet. Kendi özelinde Allah'ın emirlerini yerine getir ama devletin hakim olduğu yerlerde Allah'ı karıştırma. Dedim işte bu ilkedir. Allah'ı bazı işlerine karıştırıp bazı işlerine karıştırmamanın adıdır şirk. İşte muhterem kardeşlerim, halkın değer yargıları böyle böyle değişiyor ve onların çoğu Allah'a ancak şirk koşarak iman eder konumuna düşüyor. Allah korusun bizleri. Yusuf suresi 103. ayette de وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. Bak peygambere de moral veriyor burada. Sen diyor iman etmelerine düşkün olsan bile yine de insanların çoğu iman edecek değillerdir. Ha, biz istiyoruz ki insanlar hep iman etsin Allah'a. Yani geleceğini imha etmesin. Ama diyor ki bak peygamberine diyerek bize de burada teselli ediyor bizi de. Dolayısıyla siz çaba sarf edin. Allah'ın dinini kitlelere ulaştırın ama siz ne kadar çaba sarf etseniz sarf edin, o insanların çoğu iman edecek değillerdir diyor. Bu gerçeği de bilmemiz lazım ve buna rağmen durmadan hidayeti bulmaları için insanlara önderlik etmek lazım. Allah'la İslam, Kur'an'la İslam arasındaki engelleri kaldırma mücadelesini sürdürmemiz lazım. Evet, konuya devam edeceğiz. Halkın gerçek sahih İslam'dan neden taviz verdiğini Görmeye devam edeceğiz. Birinciyi gördük. Yani cehalet ve ikinci maddede neydi? Devletin baskısı, siyasi baskı, siyasi yönlendirme, irtica yaygaraları, resmi din telkinleri neticesinde halk yaşadığına inanmadığı için bu sefer inandığını yaşar hale geliyor. Böylece taviz veriyor muhterem kardeşlerim. Ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.